Ve öngörüsüz bir şekilde bu kurumlar özelleştirildi. İl Başkanımızın söylediği gibi bir dakikalık kesintiye dahi tahammül edemediğimiz kıymetli bir iş kolunda insanları dinleyip onların sorunlarına ortak çözüm arama noktasında bu kadar duyarsız kalmayı ayıplıyorum, kınıyorum onu da söyleyeyim. Tabii dünyada iki şeyin hakkı ödenmez. Biz öyle bildik. Biri bizi dünyaya getiren anaların bizi emzirdikleri sütün, bir diğeri de o söylediğiniz gibi her an ölümle karşı karşıya olan evine bir helal lokma götürmek isteyen alnının teri ve bu emeğin hakkının ödenme şansı yok. Sadece biz o çalışma koşullarını şöyle elimizi vicdanımıza koyup gözümüzün önüne getirip ve ülkemizin altına imza attığı uluslararası sözleşmeleri ve anayasamızın hükümlerini de göz önünde bulundurarak buradaki haklı sese, çığlığa, feryada dönüşmeden anlayarak ortak bir çözümün bulunması. Talepleriniz hiç böyle hipotik değil. Hepsi normalde kendi yaşamlarında da rastlayıp çok haklılar diyebilecek, vicdani mesuliyet duyabileceği talepler. Ben bu anlamda şöyle bir anayasamızın ve ülkemizin altına imzasını attığı uluslararası sözleşmelerden birazcık düşünmeye itecek bir şeyler söyleyeceğim kıymetli yöneticiler. İnsan Hakları Beyannamesi her şahsın çalışma ve işini serbestçe seçme, eşit ve elverişli çalışma koşulları ve işsizliğe karşı korunma hakkına maliktir ilkesi değişmeyen bir kural. Anayasa kırk dokuza göre çalışma herkesin hakkı ve ödevidir. Devlet çalışanların hayat seviyesini yükseltmek, çalışma hayatını geliştirmek için çalışanları korumak, çalışmayı desteklemek ve işsizliği önlemeye elverişli ekonomik bir ortam yaratmak için gerekli tedbirleri alır diyor. Sosyal güvenlik hakkı, örgütlenme hakkı, toplu iş sözleşmesi hakkı, grev hakkı, iş güvencesi hakkı, dinlenme hakkı, işçi sağlığı ve güvenliği hakkı temel sosyal haklar olarak kabul edilmiştir diyor. Edilecektir falan diyor. Edilmiş.
Yine anayasanın ikinci maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir hukuk devletidir. Ve sosyal devlet güçlü karşısında zayıfı koruyucu olmalı. Bu kişilerin toplumsal eşitsizliklerden kaynaklı mağduriyetlerini azaltıcı şekilde ve insan onuruna yaraşan asgari yaşam düzeyini sağlamalıdır der. Anayasa madde iki. Yine kırk dokuzuncu madde anayasamızın çalışma herkesin hakkı ve ödevidir. Devlet çalışanların hayat seviyesini yükseltmek, çalışma hayatını geliştirmek için çalışanları korumayı, çalışmayı desteklemeyi ve elverişli ortamı sağlamaya da mükelleftir diyor. Siz farklı bir şey istemiyorsunuz. Yine İ L O'nun doksan beş nolu sözleşmesinde ücretlerin korunması sözleşmesine Türkiye imza atarak taahhütte bulunmuş. Buna göre ücretsiz çalışma yasağı angarya da yasaktır diyor. Asgari ücretin sağlanması ve adil ücret hakkı anayasa elli beşinci maddeye göre ücret emeğin karşılığıdır. Hiç kimsenin verdiği bir bahşiş falan değil. Devlet çalışanların yaptıkları işe uygun adaletli bir ücret elde etmelerini ve diğer sosyal yardımlardan yararlanmaları için gerekli tedbirleri alır diyor. Asgari ücretin tespitinde ülkenin yaşadığımız ekonomik ve sosyal durumu göz önünde bulundurulmalıdır diyor. Herhalde şu iki üç ayda yaşadıklarımızı görmeyen kimse yok. İ L O doksan beşe göre altına imza attık. Kısa da sizin yaşadıklarınızdan şöyle taleplerinizden bir bahsedelim. Herhalde kıymetli basın mensupları da not alıyor. Taban maaşın yirmi iki bin lira olması.
Sayın Vekilim, burada açıklamayı burada yaparsanız daha iyi olur diye.
Banka promosyonlarının yatırılması, yılda bir yerine iki aylık ikramiye, sözleşme tarihi Ocak'tan Mart'a çekilsin talebi, sözleşmeler üç yıllık yerine daha kısa sürede yapılsın. Çünkü ekonomik gelişmeler ve çarpık yönetim akşamdan sabaha bu ülkede insanların başını döndürüyor. İşçi alımı yapılsın, çalışma yoğunluğu insanca çalışılabilir hale getirilsin diyor. Vardiya ve görev yeri değişikliği dayatmasına son verilsin. Mobbing, baskı ve tedbirler son bulsun diyor. Hiçbir işçi arkadaşımızın atılmayacağına dair iş güvencesi verilsin diyor. İşçiler ağır şartlarda çalıştıklarını ve aldıkları ücretin enflasyon karşısında eridiğini, yaşayamaz hale geldiklerini söylüyor. FEDAŞ'ta çalışan yaklaşık yüz elliye yakın elektrik işçisi yaşadıkları mağduriyetleri böylece toparlayıp dile getiriyor. Biz bu taleplerin şirketin keyfi sürgünlerine son vermesini, maaşların düzensizliğinin giderilmesini, toplu iş sözleşmesinin devreye sokulmasını, çalışma koşullarının düzeltilmesini, düşük ücretlerinde düzeltilmesini bekliyoruz. Fırat Aksu Elektrik Hizmetleri Anonim Şirketi işçileri çalışma koşullarının iyileştirilmesi, performans baskısının bitirilip insan ve işçi sağlığı ve güvenliği önlemlerinin bir an önce alınmasını, mobbinglere son verilmesini,